Herkese merhaba. AMarkets günlük piyasa analizinde karşınızdayız. İsmim Zafer Kara. Öncelikle G B P U S D paritesinden başlayacak olursak G B P U S D paritesinde aşağı yönlü dinamikleri sürdüğünü izliyoruz açıkçası. Önceki videolarımızda bir yirmi beş seviyesinin kırılmasıyla beraber G B P tarafında daha fazla ağırlığın yaşanabileceğini ve aşağı yönlü dinamiklerin sürebileceğini söylemiştik. Ve keza dün A B D seansının açılmasıyla beraber G B P tarafında bir yirmi iki elli seviyesine doğru e, satışların hız kazandığını gördük. Şu aşamada önemli destek hattını kıran G B P U S D paritesinde daha fazla düşüşün önünün açıldığını söyleyebiliriz açıkçası. Bu destek hattı bir yirmi üç seviyesinin altında bir kapanışla gerçekleşti ve G B P tarafında daha fazla satışın oluşabilmesi hakkında bizleri düşündürdü açıkçası. Şu aşamada A B D ve İngiltere arasındaki ticaret müzakereleri devam ediyor. Bu hafta özellikle e, balıkçılıkla alakalı e, yeni müzakereler ve e, rekabet kuralları hakkında yeni bir kararlar alınması bekleniyor. Eğer, eğer iki taraf bu konular tarafında ortak bir zemin bulabilirse G B P taraf-, tarafında mevcut düşük seviyelerden artı pozisyonuna geç, geçebilme ihtimalimiz var açıkçası. Ee, Başbakan Boris Johnson Salı günü İngiltere ekonomisi e, Covid on dokuz salgınıyla alakalı bir açıklama yapmıştı. Ekonomik sonuçlarının yıldırım düşmesiyle karşı karşıya kalabileceğini söylemişti. Ee, özellikle Başbakan e, Boris Johnson'ın İngiltere ekonomisini canlandırmak için yeni hastaneler, okullar e, ve konut geliştirme, karayolu ve demiryolu projelerini inşa etmek planlarını açıklaması bekleniyor açıkçası. Bu da önemli maliye politikası olduğu için G B P tarafında pozitif e, bir momentum katabilir açıkçası, ama teknik anlamda G B P tarafında daha fazla düşüşün önünün açıldığını izliyoruz açıkçası. G B P e, tarafında teknik görünüme baktığımız zaman haftalık bazda düşük seviyelerde seyrettiğini, seyrettiğini görüyoruz G B P tarafının. Özellikle bir yirmi üç sıfır altı seviyesinin altında e, ve bir yirmi üç civarındaki destek e, hattında kısa vadeli bir kırılma yaşadık elli pips kadar. Bu da e, G B P tarafında Asya seansında tekrar bir yirmi üç seviyesinin üzerine e, çıkmasına sebep oldu ama bir yirmi üç seviyesinin altında bir kapanmadan dolayı G B P tarafında kırılma ve kapanmadan dolayı G B P tarafında daha fazla ağırlığın e, devam edeceğini düşünüyoruz. Özellikle e, bir yirmi doksan beş bir yirmi yetmiş iki seviyesine doğru e, G B P tarafında satışların hız kazanabilmesini bekliyoruz. Yukarı tarafta e, bir yirmi dört sıfır yedi seviyesi olan elli günlük hareketli ortalama seviyesinin üzerine çıkılması durumunda e, düşüş momentumunun ortadan kalkmasını ve paritenin tekrar bir yirmi beş on yedi bir yirmi beş kırk bölgesine doğru fiyatlamasının oluşabilmesini bekliyoruz ama bizim şu an odaklandığımız nokta temel anlamdaki gelişmelerin olmasına rağmen bir yirmi üç seviyesinin altında e, bugün içerisinde tekrar bir kırılma ve kapanma G B P tarafında e, bir yirmi yetmiş beş bir yirmi doksan beş bölgesine doğru satışların hız kazanmasına sebep olabilir açıkçası.
E, diğer bir analizimize geçecek olursak e, dolar Kanada doları. Dolar Kanada doları üzerinde risk modu etkili olmaya devam ediyor açıkçası. Yatırımcılar daha fazla riskten kaçındıkça döngüsel olarak hassas Kanada doları e, daha fazla e, talep e, talebi artıyor ve U S D C A D tarafında düşüşlerin önünün açılmasına sebep oluyor. E, piyasada risk modunun geçmesi durumunda A B D dolarında daha derin likidite ve daha istikrarlı büyüme dinamikleri tarafından e, tercih tarafı olduğundan dolayı daha fazla tercih ediliyor. Bu da U S D C A D tarafında karışık görünümün devam etmesine sebep oluyor. U S D C A D tarafında e, borsa endekslerinin gidişatı risk modu U S D C A D paritesinde etkili e, fiyatlamanın e, oluşmasına sebep oluyor açıkçası son zamanlarda. S and P beş yüz tarafında üç binin altına inmesiyle beraber bu fiyatlamanın e, farklı yönlere gittiğini izlemiştik. Yukarı yönlü momentumun altmış, artmış olduğunu gördük. Fakat S and P beş yüzün tekrar üç bin üzerine çıkmasıyla beraber U S D C A D tarafında daha fazla e, yukarı yönlü fiyatlamanın olduğunu gördük. E, şu aşamada U S D C A D tarafında e, kısa vadeli azalan trend çizgisinin direncinin üzerinde kalırken e, aynı zamanda önemli destek çizgisinin de üzerinde kalıyor açıkçası. Bu neresi? bir otuz yedi on beş direncine yaklaş, direncinin altında bir otuz altı otuz destek seviyesinin üzerinde kalıyor parite. Şu aşamada bir otuz yedi on beş civarında aylık dirence meydan, ok-, meydan okuyabilme durumu var U S D C A D tarafının. Özellikle bir otuz yedi on beş seviyesinin üzerinde dört saatlik kapanış yapmamız durumunda tekrar paritenin e, bir otuz sekiz yetmiş tepe seviyesine doğru fiyatlamanın oluşabilmesine sebep olabilir. Bu da on dokuz Mayıs seviyesinde gördüğümüz en yüksek seviyeydi. Fakat bizim burada e, paritenin e, odaklandığımız nokta bir otuz altı otuz e, destek seviyesi. Bu seviyenin altında bir kırılma ve dört saatlik kapanış e, paritenin kısa vadeli düşüşünün önünün açılmasına sebep olabilir açıkçası. Bu da bir otuz altı otuzun altında satıcıların bir otuz beş yetmiş, bir otuz beş, bir otuz dört seksen beş, e, e, ayıların bir otuz beş, e, bir otuz dört seksen beş bölgesine doğru satışlarının hız kazanmasını bekleyebiliriz. bir otuz dört seksen beşin altındaki zayıflık daha fazla e, düşüşün önünü açabilir ve aylık en düşük seviye olan bir otuz üç doksan seviyesine doğru satışların hız kazanmasını bekleyebiliriz. Şu aşamada bir otuz altı otuz destek seviyesinin altında kırılma ve dört saatlik kapanış e, kısa vadede bir otuz dört seksen beş e, ve uzun vadede bir otuz üç doksan seviyelerinin gündeme gelmesine sebep, sebep olabilir. Diğer bir taraftan bir otuz yedi on beş üzerindeki direnç seviyesinin üzerinde e, bir kırılma paritenin bir otuz sekiz yetmiş seviyesine kadar çıkmasına sebep olabilir. Ama şu aşamada E, indikatörlere baktığımız zaman R S I'nin aşırı e, satım koşulları içerisinde e, yer alma durumu var. bir otuz on beş seviyesi ve üzerine çıktığı zaman oradan bir otuz sekiz otuz bölgesinden tekrar bir otuz sekiz yetmiş bölgesinden tekrar satış yönlü bir tepki gelebilir açıkçası. Diğer bir analizimize geçecek olursak petrol fiyatları. Petrol fiyatlarının son zamanlarda e, W T I'nin kırk doların üzerine çıktığını gördük. Önceki analizlerimizde de W T I'nin yukarı yönlü fiyatlama yapabileceğini söylemiştik. W T I şu, şu aşamada kırk, kırk seviyesinin üzerinde tekrar bir fiyatlama yapmaya çalış, çalışıyor açıkçası. W T I dört saatlik grafikte görülen yükseklerden geri çekildi. Yani kırk dolar seviyesinden geri çekildiğini izledik. Ancak bu alanın kontrolü tekrar ele, e, geçirebileceği anlaşılıyor. Fiyat görünümü klasik, klasik bir eğilim devam, e, devam görüntüsü gibi görünüyor fakat kırk doların üzerinde bir kırılma daha fazla pozitif momentumun artmasına sebep olabilir. Grafikte artan bir kama e, oluşumu olduğunu görüyoruz. Her iki yönde bir kırılma e, parite tarafında, e, W T I tarafında daha fazla e, fiyatlamanın ve düşmenin e, oluşabilme ihtimalini bize doğurabilir. E, paritenin şu aşam, e, e, petrol fiyatlarının şu aşamada e, iki önem, önemli bir destek seviyesi olan otuz yedi otuz beş seviyesinin altında e, bir kırılma daha fazla düşüşün önünü açabilir ve e, otuz beş seviyesine kadar e, düşüşün e, fiyatlanmasına sebep olur. Bu otuz beş seviyesi çok önemli bir seviye. E, en az dört kez destek ve direnç seviyesi olarak görev yapmış bir seviye. Bu seviyeye kadar e, düşüşlerin önünün açılmasına sebep olabilir. Şu aşamada R S I'nin elli seviyesinin, elli seviyesinin üzerine çıktığını görüyoruz. Bu da önemli bir gelişme açıkçası. Benim odaklandığım nokta daha fazla düşüşün değil de kırk doların üzerinde bir fiyatlama olabilme durumu. kırk doların üzerine çıktığımız zaman, bu, bu seviyenin üzerine çıktığımız ve dört saatlik bir kapanış yapmamız durumunda e, R S I'nin de elli seviyesinin üzerinde, orta çizginin üzerinde fiyatlama durumu kırk doların üzerinde kırk bir, elli dokuz ve kırk dört seviyelerine doğru petrol fiyatlarının artış momentumunun önünü açabilir. kırk ve kırk ve otuz yedi otuz beş seviyeleri ham petrolün gelecekteki fiyat durumunu bizlere, gelecekteki fiyat durumunun oluşumu hakkında bizlere bilgi verebilir açıkçası. Herkese teşekkür ediyoruz AMarkets analizlerini izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, bizlere yorum yapmayı unutmayın.